Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bus Simulator 2017 adlı bir oyun oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şurada player yazan adam var ya arkadaşlar, o Abdülkadir. Hoş geldin Abdülkadir.
Hoş bulduk. Hadi gidelim George.
Gördüğünüz gibi Abdülkadir'i. Arkadaşlar biz de daha yeni yükledik. Ben hiçbir şey bilmiyorum bu oyunda.
Şu şöyle.
Arkadaşlar böyle içten sürülmeli falan.
Allah çarptık. Allah dur Mustafa beni bekle.
Arkadaşlar ben daha yeni yükledim ben. Arkadaş Apoşik anam ben de çarptım.
Dur dur lan dur lan dur. Öküz.
<laughs> Dur oğlum geri gidemiyorum.
Dur Mustafa dur arkamda. Ben dönüyorum Mustafa, ben dönüyorum gel. Bak şuradan bir şey var ya. Gel George.
Neredesin oğlum sen?
Bak gel gel bak oradasın.
Ha gördüm seni.
Evet arkadaşlar geliyor Mustafa. Hadi Mustafa gidiyoruz. Beni takip et yeter. Lan geçti beni bak.
Al.
Aa ben bastım geri olmadı sana dedim.
Aa!
Geliyorum arkamda.
Oğlum ben birilerinin içinden
Kırmızı ışıkta bekle dur.
Allah!
Lan kırmızı ışıkta bekle diyoruz ya.
Durdu. <laughs> Durmuyor.
Neyse bas. Bas bas bas. Tamam. Başka bir yer.
Param mı gitti? Boş ver ya.
Yavaş git.
Boş ver. Paraya gerek yok.
Lan yavaş git. Ayı.
<laughs> Tamam.
Mustafa. Lan benimle yarışa sokma bak beni. <laughs> Yanımdan geçer onu.
Lan neredesin? Ya Apo ya sana bakacağım diye.
Tamam. Gel lan gel gel. Bak orada kaza yapmışsın.
Ha R'ye taktik keser.
Benim öne bak hele.
Ön yamulmuş.
Gel lan beni takip et. Sen benim arkamdan beni takip et. Ben biliyorum buraları.
Dur benim öne bakayım dur bir. Dur benim arkadaşlar önümü göstereyim videoda Apo dur ya.
Tamam ya hadi ben. Hadi Mustafa.
Ya dön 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 dön. Önüme hiçbir şey olmamış benim.
Hayır. Hadi yürü Mustafa beni takip et. Ben biliyorum bu yolları.
Dur lan çarpacağım.
Arkadaş dur dur Mustafa. Dur dur dur.
Arkadaşlar kasma yüzünden.
Dur bak ileride kırmızı ışık var. Dur dur.
Oğlum. Arkadaşlar kasma yüzünden özür dilerim, çok fazla şey var. Kişi var oyunda.
Dur. Bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Abdülkadir yanımda.
Ben basıyorum ya. Ben dur dön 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 bak. Şurada.
Oğlum ben anneanne çarptım.
Oha bak buralar. Kırmızı ışıkta bekle. Kırmızı ışıkta bekle.
Ya
Mustafa.
arkadaşlar oyunu pek bilmiyorum ben de.
Gel bak bekle.
Ya başlarım. Ya ağlama. Ya bu ne ya?
Ben seni getir çıkayım.
Durun arkadaşlar.
Benden gel bak.
Ya bu ne lan?
Gel bak arkamdasın bak.
Araba kafayı yedi iyi mi?
Gel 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 oradan dön oradan.
Lan.
La öpeceğim sana. Bekle arkama gel arkama.
Apo şunları nasıl kapatıyoruz?
Gel sana. Dur. La dur. Tamam durdum Mustafa dur. Hadi gidiyoruz. Bas. Bak şunlardan yan bilen veriyor tamam mı?
Bir çarptım sana ya.
Ne diyorum ben gidiyorum. Allah beni çek. Arkadaşlar kazma yüzünden çok çok özür dilerim çünkü çok fazla kişi var ve benim tabletim.
Sesi kız, sesi kız. Sesi kız, sesi. Kimse soruya gidiyor.
Allah Allahu Ekber.
Mustafa salak gibi gidiyor, gördün mü?
Allah.
Mustafa salak gibi gidiyor, gördün mü?
Ben frenledim oğlum.
<laughs> Dem Allah la alan kontrol gitti.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz Abdülkadir'i.
Arkadaşlar. Dur dur, kırmızı ışıkta dur. Ani fren yap, ani fren.
<laughs>
Lan salak ya.
Geç oğlum ya, yeşil oldu. Ben geçtim bile. <laughs>
Sen kaç kilometre? Oha, adam 32'ye çıkmış.
Sen kaç kilometre?
22'deyim ben.
Nerede yazıyor lan?
Altta yazıyor. MPH yazıyor orada.
Ha tamam. Abi kız! Ya sesini kız, benim video işliyor.
Mustafa bastı lan. Kaçta gidiyor? Ama o 43'te gidiyor.
Allah! Oh!
Mustafa, Mustafa.
Süper fren yaptım. Ne oluyor lan, döndüm. Süper fren ya.
Allah. Oo! Mustafa yetişti.
Yağmur mu yağıyor? Ekran kirlendi.
Tamam şey yap, şu şeye bas bak. Mustafa şu anda içinden geçiyoruz ve geçtik.
Sen benim içimden geçmedin ki.
Bak yanındayım şu anda.
Ha.
Abi yeşil ışık, bas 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 bas. Ben basacağım Mustafa. Şu önde olanlar arkadakiler, sen beni takip etmek zorundasın.
Oyun dondu lan bende. Allah!
Lan sonra bakacağım diye ben değil.
<laughs> Ben de geberiyordum. Oğlum ben dışarıda arkadaşlar biraz
Şimdi bak Mustafa, sana bir ani depraj bir şey yapacağım.
gördünüz mü? Ve
<laughs>
ben seni bekleyemem kardeş.
Nereye gittin lan?
Ebeğin.
Gel lan gel, bekliyorum. Salak player.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Ben arabayı durdurdum ya.
Apa sen arabanın içine etmişsin.
Hadi lan gel. Bak şuradan çıkacak arkadaşlar. Bas bas bas. Ben dıştan bakacağım ya. Allah Allah. Dıştan bak lan, ha sen de dıştan.
İşten geçtim.
Mustafa sen oraya çarptıracağım. Allah.
Oh yeah.
Allah.
Lan dur Apo.
Allah çarptı.
<laughs> Ya beni geçmemişsin gibi. Sus Apo,
Evet arkadaşlar, şu anda çok riskli.
ben kaçta gidiyorum? 34'te gidiyorum oğlum ben.
Ben de 31.
Burada frenledim.
Lan orayı biz kıvranıp duruyor lan bu yolu.
<laughs> Beynimizi yaktık arkadaşlar.
Çaktı yine. Sana frenle dedik değil mi?
Ya bu hal uçuyor ya.
Lan sana bakacağım diye.
Aa, iyi oldu sana, iyi oldu sana.
Allah, öyle bir girdim ki.
<laughs> Mustafa beni takip edecek şimdi.
Arabanın tipi kay.
Takip et çocuğum. Dimdirek gidiyoruz. Sonra dönüyoruz. Bak ben veriyorum sinyali. Allah. Ben bu uçayım şuradan ya.
Oğlum ne oluyor ya?
Uuu ben bekliyorum. Yine çarptı şimdi. Lan bas lan. Ama ben ilk önceyim.
İçinden geçeceğim. Lan kontrolü kaybettim. Oha ben yamuldum.
Sana. Arkadan mı arkadan mı bakalım. Lan nerede?
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.